Ama şu anda karşımda duran kişi onun için can vereceğim kişiden çok uzakta. Aynı Ecmel'e benziyor.
Sen öldürdün kadını. Ne biliyordu sadakat?
Sadakat sadakat benim kızım kayıp kızım.
Sana ne oğlum benim karımdan ha?
Herkese merhabalar. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi uzak şehirde neler oluyor neler. Uzak şehir bomba gibi yoluna devam ediyor arkadaşlar. Severek izlediğimiz uzak şehir yine formunda ve yine eskisi gibi, yine her zamanki gibi yoluna bomba gibi devam ediyor arkadaşlar. Bu bölümde neler olacak? Bu bölümde artık yani Demir'le gördüğümüz gibi Kaya artık birbirine giriyor. Haliyle yani Cihan'ın annesi cezaevine giriyor. Kendini zorla illaki tıktırıyor ya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar siz de bu diziyi benim gibi seviyorsanız o zaman videomuzu beğenirsiniz değil mi arkadaşlar? Sizden ricam kanalımıza abone olun. Yorumlarda konuşalım. Hoşçakalın.